Bu temaslarımız sonucunda Manisa Barosu'na kayıtlı 117 meslektaşımız tarafından Soma İş Mahkemesi'nde 139 dava açılmıştır.
Manisa Barosu Başkanı Ali Arslan, Soma davası öncesi Manisa Adliyesi'nde basın toplantısı düzenleyerek gazetecilere açıklamalarda bulundu. Manisa Barosu Başkanı Ali Arslan, Soma davası öncesi Manisa Adliyesi'nde basın toplantısı düzenleyerek gazetecilere açıklamalarda bulundu.
Madende yaralanan 162 kişi mağdur müşteki olarak yer almaktadır. 85 kişi sanık konumundadır. Bu sanıklardan 8'i halen tutukludur. Tutuklu sanıklar hakkında 5237 sayılı Türk Ceza Kanunu'nun 81'e 1, 21'e 2, 53, 63. maddelerine göre olası kasıtla öldürme suçundan 301 kez uygulanması istemiyle dava açılmıştır. Ağırlaşmış yaralama suçundan dolayı da 162 kez uygulanması istemiyle dava açılmıştır.
Soma faciasının meydana gelmesine neden olanların cezalandırılması için her türlü hukuki mücadeleyi vereceklerini vurgulayan Ali Arslan sözlerini şöyle sürdürdü.
Biz Manisa Barosu olarak bugüne kadar olduğu gibi devam eden süreçte de Türkiye Barolar Birliği ile birlikte Manisa Barosu ve avukat meslektaşlarımız davayı takip edecektir. Olayın meydana gelmesine neden olanların cezalandırılması için her türlü hukuki mücadele verilecektir. Önümüzdeki pazartesi günü yine biz mensubumuz avukat arkadaşlarımızla ve Türkiye Barolar Birliği Başkanı Metin Feyzioğlu ile birlikte duruşmada olacağız. Yine davayı ilk günden itibaren yakından takip edeceğiz. Yine bu kazada ölen madencilerimizin yakınlarının talebi doğrultusunda Soma'dan Akhisar davanın görüleceği Bülent Ciğeroğlu salonuna Akhisar Adliyesi önünden o gün sabah araç baromuz tarafından temin edilecek araçlarla gelmek isteyen yakın davada şikayetçi olanların da oraya intikali sağlanacaktır. Ailelerin bundan sonraki süreçte de bizim Manisa Barosu'ndan yapacakları tüm istemlere, hukuki anlamda bizden isteyecekleri tüm katkılara biz Manisa Barosu olarak her zaman katkı vermeye hazırız.
Sosyal paylaşım sitelerinin erişime engellenmesiyle ilgili açıklama yapan Ali Arslan şunları söyledi.
Hem yazılı basında hem görsel basında her zaman özgürce haber alınabilmesini savunuyoruz. Özgürce basının haber yapabilmesini savunuyoruz. Bu anlamda bu tür getirilen yasakların doğru sonuçlar getirmeyeceğini düşünüyoruz. Bu tür yasaklar yasaklanması istenen olayın daha da gündeme gelmesine, kamuoyuna taşınmasına, daha da bu konuyla ilgili merak duyulmasına, aslında amacının dışında daha fazla kişiye haberin ulaştırılmasını sağlıyor. Bu tür yasaklamalara kesinlikle karşıyız. Zaten kamuoyu, halk.